Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Rabbena, Türkiye'de ve dünyanın değişik yerlerinde yapılmış adet ve sayısını bildiğimiz bilmediğimiz duası buraya havale edilmiş her ne kadar hatmi şerif, Yasin-i şerif, salavatlar ve evrad-ı ezkar olduysa onlardan hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat fahri kainat Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek, aziz, latif ruhu tayyibelerine hediye ediyor ve şefaatini rica ediyoruz. Haberdar eyle ya Rabbi. Kardeşlerime selam olsun hitabına muhatap olmak için ömürlerini hizmeti imaniye ve Kur'aniye'ye vakfetmiş. Namı Celili Muhammedi bayrağı boyunduru olması gerekli olan yerde olmadığı için gerek evinden gerek evladından ana baba yar mekan mesken demeden dünyanın dört bir tarafına açılmış bütün abi ve ablalarımızın da ahirete irtihal etmiş olanlarını bu hatim duasından haberdar ve nasipdar eyle. Ey kudreti sonsuz, merhameti nihayetsiz, emri kün feyekûnün sahibi Rabbimiz, zindanlarda ümide gün sayan mahpus ve mescun kardeşlerimizi tez zamanda selametle hürriyetlerine kavuştur. Bütün kalbi kırık, gönlü buruk ve gözü yaşlı samimi kullarını lütfedeceğin fereç ve mahreç ile sevindir. Sen bütün kapıları açansın, onlara da en karibuz zaman esaretten kurtuluşun ve inşirahın kapılarını aç. Mamun gönülleri sevindir, ağlayan yüzleri güldür. Duamızın evvelinde selatü selamla kaldırdığımız ellerimizi bir kere daha Efendimiz'i, onun tertemiz, dupduru, pırıl pırıl aile fertlerini, yıldızlar kadar yükseklerde dolaşan ashabını hayırla yad ederek indiriyor ve bizi ellerimizi boş ve hüsran içinde geri çevirmemeni diliyoruz Rabbimiz. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda vec'al lena min emrina faracan ve mahraca. Rabbena ve atina ma vaadtena ala rusulike ve la tuhzina yevmel kıyameh inneke la tuhliful mi'ad. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin salaten tekunu leke ridâen ve lihakkihi edâen. Ve salli ve sellim eydan ala cemii ihvanihi minen nebiyyine ve siddiqin ve şuhedâi ve salihin. Amin ya mu'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira ve subhanallahi bukreten ve asila. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve la'tisâmî illâ billah aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Emmâ ba'du feya ibadallah ittakullâhe teâlâ ve atî'ûh innallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Fekad kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad kerremnâ benî Âdeme ve hamelnâhum fil berri vel bahri ve razaknâhum mine't-tayyibât ve faddalnâhum alâ kesîrin mimmen halaknâ tafdîlâ. Sadakallâhul azîm ve bellagana rasûluhun nebiyyül hâşimiyyül kerîm. İnsan mazhariyetleri itibarıyla bütün varlık içinde eşyayı, hadiseleri ve tabii her şeyin arkasında kudreti sonsuzu söyleyen bir dil ve kainatlar genişliğinde vüsata sahip bir gönüldür. Varlık onunla yorumcusunu bulmuş, madde onun idraki sayesinde incelmiş ve mana kesilmiştir. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli. Allahümme barik. Allahümme salli. Ve kulil hamdülillahillezî lem yettehiz veleden ve lem yekun lehu şerîkun fil mulki ve lem yekun lehu veliyyun minezzulli ve kebbirhu tekbîrâ. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Subhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber kebira velhamdülillahi kesira. Fesubhanallahi bukratan ve asila. Ya Rabbena, sen her halimize nigahbansın. Ekseriyetin halisane duası fereci umumi cezbeder, celbeder mülahazası ile dualarımızı amin seslerine emanet ediyoruz.
Yıllar var ki halimiz perişan, her yanımız kırk yam her yanımız kırk yamalı elbise gibi efendisinden kaçmış bir köle misali mahcup. Fakat ilahi abdukel asi etake mukirran bizunubi ve kad daake ve in yekü ya müheyminu kad asake felem yescud li ma'budin sivake. Hep dilimizdeki terennüm bu oldu. Halimiz yağmur duasına çıkanlardan daha şiddet, ahvalimiz rahmetine emanet. Ne analar var ki yıllardır ev, evlat hasretiyle yanıyor, ne bebeler var ki ana kokusunu hiç duymamış, gün yüzü görmemiş semaya hasret. Kendi küçük, kalbi büyük nice kardeşlerimiz var. Ana baba deyince siması gözünde canlanmayan, ana babayı yıllardır görmemiş ne canlarımız var. Şu anda bu nefeslerimizi huzuruna takdim ederken, o masum olan anne sütü için ağlayan bebelerin ağlama ve çığlıkları arasına katıyoruz. Senden talep ve istekte bulunurken de mahcup ve utanma içindeyiz. Değil mi ki sen Hazreti İsmail Aleyhisselam'ın ağlamalarına ayağının altından zemzem ile lütufta bulundun. Bir başına ihtiyaç ve yalnızlık içinde kıvranan anamız Hazreti Hacer'i o çölde yalnız bırakmadın. Değil mi ki Hazreti Meryem validemizi ne semavi sofralar ile serfiraz ettin? Muhtacız ya Rabbi. Rabbi inni lima enzelte ileyye min hayrin fakir. Ya Rabbi ene indel münkesiretu kulubuhum buyuruyorsun. Canımız kardeşlerimizi Meriç'te, Ege'de, hapishanelerde ve hicret diyarlarında senin rahmetine emanet ettik. Cenneti Firdevs'in ile onları serfiraz eyle. Belki de çoğunun Seyyid-ü Şühada Hazreti Hamza radıyallahu anh gibi geride ağlayanı yoktu. Onları Hazreti Hamza radıyallahu anh ile beraber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eyle ya Rabbi. Bahtına düştük ey biricik matlubumuz, maksudumuz, mahbubumuz. Ne olur tövbelerimizi kabul, kalplerimizi de ihya buyur. Buyur ki günahlarımızı affedebilecek, yaralarımızı sarıp tedavi edebilecek senden başka hiçbir kimse bilmiyoruz. Kalplerimizi telif buyur. Vifak ve ittifak içinde hizmet etmeye muvaffak eyle. Kem gözlerden, kötü ruhlu, kötü düşünceli, kötü karakterli kimselerden muhafaza eyle. Bu süreçte gencinden yaşlısına birçok abi, abla ve kardeşimiz rahatsızlığa yakalandılar. Hassasiyetleri hastalığa düçar etti. Hepsine şifa ihsan eyle. Rabbena atina min ledunke rahmeten ve heyyi lena min emrina raşeda vec'al lena min emrina faracen ve mahreca. Amin ya mu'in velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.
Bayramı Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimiz için mübarek eylesin inşallah Teala. Evet, bu kadar insan aynı duygu, aynı düşünceyle el kaldırıp Bir şeyler istiyorlarsa onlar boş çevrilmezler. İstediğini Allah'tan isteyen katiyen mahrumiyet yaşamaz. Allah'ın izni inayetiyle her vesileyi değerlendirelim inşallah Teala. Cenab-ı Hak kabul buyursun. İnşallah. İstikamette sabit eylesin. En olumsuz durumlarda bile Cenab-ı Hak değişik lütuflarda, ihsanlarda bulunuyor. Dolayısıyla hep Allah-u Teala'ya hamdü senada bulunmak lazım. İslam yeniden doğa, bayram o bayram olur. Işık zulmeti boğa, bayram o bayram olur. Bütün mazlumlar, mağdurlar insanca yaşama ufkuna ulaşsınlar, bayram o bayram olur. Evet, onun için çırpınıyoruz. Başka bir derdimiz yok. Allah razı olsun. Buradaki bu kalp irtibatı öbür tarafta bir araya gelmeye vesile olacaktır inşallah. Şimdi bin, iki bin, üç bin, bir milyon, iki milyon, milyonlarca insan orada bu Livaül Hamd'ın altında Hazreti Sultan-ı Zişan'ın vesayetinde inşallah bir araya gelme olacaktır.
Orada da tanırsınız inşallah. Sahip çıkarsınız hocam bizlere.
Estağfurullah. Sahip çıkacak bizim orada. Ben değil. Bana da siz sahip çıkacaksınız. Allah afiyet versin. Evet. Bir taraftan mahrumiyetler, mağduriyetler, fakat bir taraftan da bu mübarek oluşumlar falan olunca insan kendini çok bahtiyar sayıyor. Elhamdülillah. Bozamadılar her şeyi, karartamadılar işin çehresini. Millet bildiği gibi yapıyor elhamdülillah. İşte bayram öyle, cuma öyle, teravihler öyle. Elhamdülillah. Arkadaşlar dilleri çözülünce, dua edince bakıyorsunuz ki hepsi aynı şeyleri söylüyor.
Zat-ı haliniz mukabeledeyken görüntü konmuştu. Orada izleyenler çok dua ettik, keşke Ramazan bitmese, bu mukabele görüntülerini izleyebilsek tekrar diye.
Onlar hüsnü zanlarına binaen meseleye öyle bakıyorlar. Evet. Ben de diyorum ki keşke benim yerimde bir başkası olsaydı. Bu gönüllere nüfuz etmesi açısından çok daha önemliydi.